Şahitlerimiz de kalktı. Çarşaflı karısıyla ezan çoktan okudu. Ben şimdi farza kılacağım. Namaz kılmaya gidiyordu. Müslüman. Şimdi namaz kılacak. Kediyle beraber. Kediyi oraya güzen. Meryem. Meryem.
Hocam sensin.
Ha, fışkırt o kediye gitsin kıblemden oradan farzı kılacağım. Git yanına fışkırt. Kaçsın. Hadi yanına git be. Farz kılacağım. Daha kovala hep sen. Allah'ım yarabbim. Kendim yapmak zorunda kaldım. Ne oldu canım? Kimle konuştun? Ha?
Ne Yusuf?
Kimle konuştun?
O adam çok soruyor, bir şey soruyor.
Ne soruyor?
Çok çok dedi, ben de anlamıyorum.
Yeter suladın kuşların yemlerini.
Ha, tamam, tamam canım, anladım.
Oh suratıma yap.
Devam.
Neye beni inandıramıyorsun be kaka? Ha? Eskiden buluştuğunu orada bu saldırganlarla ona mı inandıramıyorsun? Masum olduğuna mı inandıracağım? Sence şu oraya konan her namaz vakti gelecek mi tekrar kafesiyle o kızıl saçlı gibi? Tam namaz vakti. Bu Yahudilerin neden öyle bir sevdası var? Kıblelere kediler, benim kıbleme kediler. Neden acaba? Veya küflü ekmekler. Acaba neden bu? Bir büyü çeşidi. Yahudi olarak bilmelisin bunu be. Aşkenazi Yahudi olarak. Hatta liderleri olarak. Anam da geliyor, kaçalım. Bir dava yüklersin. Fuat Avni. Tekrar aynı noktalara kedilerinin boklarını bekleriz. Anlatamıyormuş bana.
Neyi anlatamıyorsun buraya kasıtla kasıtla sıçtırdıkları yere gelip tam namaz vakti gaza getirmek için kurduğun senaryolara mı, tiyatrolara mı inandıramıyor? İnandıramazsın. Bu şeylerin masumca, tesadüfen her seferinde, her seferinde olduğunu bana inandıramazsın be. Zor. O kadar gördüğüm şeylerden sonra. Şimdi bu videodan sonra donat yine boydan boya taşıtla dök buraya boklarını. Dök buraya toz sineklerini. Hiçbir tane yokken evimizin önüne, balkonumuzun önüne toz sinekleri dök. O zaman belki inandırırsın. Daha erkenden başladık. Boydan boya. Neden inandırmıyor? Şimdi kart açmıyor burada. Biraz balkon önünde bulundum. Ama inandırmıyor. Nasıl bir yönetim olduğunu. Uğraşacağız şimdi, pili çıkartak. Videolarıma engeller. Balkonun önünden geçerken. Anında sinek. Yok olan videolar, yok olan dosyalar. Seçimi sen kazandın. Ona inandır.
Sonra
Buraya getirip bir şey koy ki.
Sonra aldı gitti. Ben onu geri getirdim.
Ha. Ben namaz kılarken geldi oraya çöp koydu.
Ha, ama inşaatçı dedi.
İnşaatçı.
Eleman dedi.
Ve sen sularken kimse balkona çıkmadı.
Balkona görmedim.
Ben her çıktığımda balkona.
Yani ben görmedim.
Evet.
Bakmadım.
Çünkü tezgah hazır. Nerede inşaatçı gelecek, nereye koyacak? Koya koya. Buraya. Ve karım uyaracak kaldır diye. Onu da o mu gönderdi be? Anında o mu fırladı balkon kapısına. Akbaba fırt gırgır paspas diğer holdinglerin, medya holdinglerin sahibi olamaz be. O kadar şey yönetsin. Böyle boydan boya kuşatsın. Onu da o mu be? Bu nereden geldi? Eren Soy, İnönü İlkokulu. İlkokul servisi yaptı geldi buraya. Diğerleri gibi. Hepsi servisçi.
Aynen. Merhaba komşu. Allah'a şükür. Sen iyisiniz. İyi. Hadi. İyi eğlenceler. Evet be. Ben namaz kılarken sesini duyacağım. Karım birilerine sesleniyor. Ve tam zamanında diğerleri gibi zamanlamayla gelecek, oraya çöp koyacak be. Daha önce hiç yaşamadık. Daha önce hiç yaşamadık sanki. Sonra nereye götürdü çöpünü? Ha? Nereye götürdü sonra çöpü?
Aşağıya.
Aşağı götürdü. Evet. Çöp yeri orada aşağıda var. Herkes burayı çöp yeri zannediyor. Çünkü eskiden dadamıştı çöp yerini buraya. Gaz kafesinin yanına Allah korusun biri bir ateş atsa, bir yangın çıksa, tüm apartman. Neden bu şeyleri yaptırıyor şu an? Çünkü kurum yönetiminde.
Güzel oldu mu?
Güzel, eline sağlık. Tertemiz olmuş.
Güzel hissettim dedim. Biraz temiz olsun bozma.
Evet.
Bu sepetini alalım mı?
Bunu?
Ha.
Yok, dursun, şeyi kapatıyorum. Kanalı.
Dursun mu?
Tabii sümüklü böcek döküyorlar. Parazit sokuyor içeri.
Lütfen.
Hayır, bırak orada duracak o. Akbabalığa bak be. Aynı şey gibi yani o İngiltere'deki James Leville. O da medya şeyiydi. Medya yöneticisi aynı buradakiler gibi. Kraliçenin en yakını aynı buradakiler gibi. Kralın, prensin, zırdeli, pedofil, narsist. Kesinlikle böyle sinekler üretiyordu. O kurumun yönetimini ona vermişlerdi be.
Zır deliye kendi anasıyla belki sitelerde bir zır deliye, aynı buradaki örnek gibi kurumun yönetimini vermişler. Daha ne kurumlar kraliyete bağlı.